Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Adarcığım, videonun adı ne? Ne videosu?
Para bowling.
Para bowling oyunu hiç hayatımda oynamadım. Adar'la şimdi ilk defa oynayacağız. Amacı ne? Ne yapmamız gerekiyor şimdi burada?
Amacı şu topu alıp paralar atacaksın.
Atma şimdi. He.
Paralar düş, masadan düştükçe o paraları alacaksın.
Yani şunu diyorsun, burada atacağız. Bunlar değecek.
Evet. Evet.
Paranın masadan düşmesi gerekiyor.
Evet.
Öyle mi? Evet.
Aha.
Hangi para masadan düşerse o kadar parayı kenara koyuyoruz.
Evet.
Oyunun sonunda kim ne kadar kazanmış ona bakıyoruz ve o paralar onun oluyor. <laughs> Çak bakalım. O zaman başlayalım. Taş kağıt makas yaparak kim başlıyor? Bulalım bakalım. Taş kağıt.
Üçe biter. Üçe biter.
Tamam, üç tane.
Bir, iki, üç.
Bir. İki. Üç.
Üç.
Sen başla, üç sıfırla Adar başlıyor. Evet. E git bakalım, bak al bakalım ne kadar kazandın.
Yirmi lira.
Yirmi. Kendi yerine koy. Kendi yerine koy.
Yeni, yeni neresi?
Kendi yerine oraya koy. Oraya bırak.
Burası, buraya.
Tamam, altta da bırakabilirsin. Fark etmiyor.
Ama düşüyor bu.
Oraya üstüne koysan yeter.
Neyse buraya koyayım ya.
He.
Boş ver.
Evet, şimdi sıra bende. Ben vuruyorum.
<laughs>
Oo, hiç vurmadı. <laughs> Buranın zevkli aslında.
Ben nereye gidiyorum ya?
Evet, hadi sıra sende.
Adar, topu daha sert atarsan
Oh.
on lira.
daha çok kazanırsın.
Tamam. Evet, sıra bende. Ben atıyorum.
Birinci etap, ikinci etap ve üçüncü etapımız var.
Tamam, birinci etapta.
Kaç?
Ay hiç düşmedi yemin ediyorum.
<laughs> Şu, şunları kaldıralım mı?
Adar gel, sıra sende. Gel gel gel, sıra sende Adar. Gel sıra sende.
Sıfır.
Aa.
Ya paralar düşmüyor, ne oldu?
Olmadı.
Sıfır.
Arkadaş para düşmüyor ki buradan ama.
Çık. Kuya.
Wow. <laughs>
Oo! <laughs> Eyvallah, çok düşürdü. Eyvah. Tamam. Şimdi sıra bende.
Aden, sen de topları toplayıp onlara ver.
Adem topları topla bakalım kızım. Ya benimki buraya takılıyor ya.
Arkadaş bir şans mı olmaz ya?
Benimki buraya. Ya aslında bir şuraya takılıyor biliyor musun? Şuraya takıldığından dolayı.
He, evet. Ama o zaman yemin hazırladı.
Daha on lira kazanamadım arkadaşlar.
Oo, Adar on lira daha düşürdü.
on lira daha. Adencim topu ver bakalım. Top getir bize.
Oh.
Adar gel bakalım.
Baba henüz sıfır lira kazandı Adar.
Arkadaş daha bir lira kazanamadım ya.
Ben de kazanamadım.
Topu düşürüyorum ancak top şeyden düşmüyor kesinlikle.
Höstüler! Yeter! <laughs> Zorladım.
Arkadaşlar birinci etapın sonu. Adar bakalım bayağı kazanmış.
Kaç lira kazandım sayayım mı?
Evet, say bakalım paralarını. Arkadaşlar hiç kazanamadım ben.
On,
Elde yok, avuçta yok, paraların hepsini ben düşürdüm ama hiç henüz alamadım.
beş, beş,
Adar da maşallah hepsini buraya koymuş.
otuz,
Evet, dünyanın parasını kazanmış.
elli, yetmiş, doksan, yüz.
yüz, doksan, yüz, iki yüz. iki yüz lira kazandı Adar.
Tamam, bunları bir daha dikleştirelim.
Tamam, kapat Adar. Ay kapat.
Şunu alayım
Arkadaşlar birinci etap biraz zor geçti. Hiçbir şey kazanamadım. iki yüz lira Adar kazandı. <laughs> Çarp bakalım. Aslında kazanmamamın sebebi şu masaydı. Şu masaya çok değiyordu.
Şu, şu masaya çarpıyor ve buradan kalkıyor gidiyor.
Masaya çarpıyordu. Şu an masayı kapattık. Aynen.
Şaşırdım ben de.
Boş gidiyordu. Şimdi ikinci etapı oynuyoruz. Masanın üstü para dolu. Bu oyunu kazanmam lazım. Evet. Birinci oyunu Adar kazandığı için Adar'a tekrar veriyorum. Başla.
Oh, iki yüz lira.
Maşallah arkadaşlar. Tamam koy oraya koy. Boş. Şuraya koyabilirsin Adar.
Nereye? Boş ver, orada kalsın, boş ver.
Oraya üstüne koyabilirsin. Heh, tamam düştü.
Arkadaş beş lira düştü.
beş lira.
<laughs> beş lira düştü. Tamam beş lira. beş lira kazandım. Kaç lira?
yüz kırk lira.
yüz kırk lira. Arkadaş ben beş lira. yüz kırk lira. Evet. Ben vuruyorum şu an. Aha beş lira.
beş lira.
beş lira, beş lira.
Beş liraya muhtaç.
beş lira, evet beş lira. Vur bakalım. Oo ben saymıyorum. Vallahi çok vuruyor.
otuz lira.
Bu iki yüzlükler nerede? Bu iki yüzlükler bak, iki yüzlükler karşıda.
İki yüz, hayır.
Ben
Adar toplarınızı da al yerden. iki yüz lira.
Allah iki yüz lira, iki yüz lira.
İki yüz. Sen çık oradan.
iki yüz lira aldım. iki yüz lirayı kazandım.
Ya hop bismillah. Yüz.
Adarcığım yüz altmış lira.
Yüz altmış lira.
yüz altmış.
Anne.
Kazanmam lazım.
Anne anne karnım acıktı.
Adencim bir saniye.
Allah'ım. Yes.
Ah şans. Hepsini düşürdüm ama.
Sen düşürdüklerini ben topluyorum.
Adar sen tam olarak nasıl
iki
iki yüz
vuruyorsun?
yüz altmış beş lira.
lira gelmiş.
<laughs>
Koy bakalım onu oraya. Nasıl vuruyor? Ben de ben de aynı şekilde atıyorum. Belki boş gidiyor.
<laughs> Benimki de boş gitti.
Olmadı.
Anne ben soruyorum.
Tekrar atıyorum.
Cevap verme.
Boş.
Gel.
Tekrar atıyorum.
Anne.
Arkadaşlar. <laughs> Vallahi ikinci etap, ikinci etapın sonuna geldik. İkinci etapta Adar'ın kazandığı toplam paraları da görüyorsunuz zaten. Sayma Adar, hiç sayma. Bu da benim kazandığım paralar.
Ben biliyorum ki paranın miktarını.
iki yüz on lira. <laughs> iki yüz on lira
Fakir işi
Şey,
geliyor.
zengin işi.
e, üç yüz yetmiş lira var.
Ha neyse tamam da şimdi ben sizi kazanacağım, göreceksin. Evet, üçüncü etabı Adar'cığım tekrardan başla.
Çok iddialısın.
Arkadaş o vuruyor düşüyor. Ben niye vuruyorum düşmüyor? <laughs>
<laughs> Koyayım mı yoksa?
Koy koy geç öyle.
Ay <laughs> elim.
Ya ben anlamadığım nokta şimdi ben böyle atsam değmiyor.
<laughs> Dedim gizli bir taktiğim var baba.
Ha?
<laughs> Topu almaya gidiyorum ben de.
Yani düşüyor ama toplar şeye değmiyor. Hah, tamam güzel.
Ben de tamam.
Toplar getirdiler. Of!
Kaç?
Bir sürü para, bir sürü para, bir sürü para.
Aa, sen şimdi gününü görürsün.
<laughs> Bir sürü para, bir sürü para düştü yere. Bir toplar bir sürü para düşürdüm.
Düşmüyor.
Evet. Of!
<laughs> on beş lira.
Topları da alayım bunları.
Haydi.
Evet. Şahane oldu Adar. Kazandım bunu. Bu etabı herhalde ben kazanacağım.
yirmi lira. Hadi yirmi.
Arkadaşlar.
Adar on liraya da çarpıp düştün.
Aha. Onlara çarpışıyoruz. Ona ben kazandım.
Masanın altında on lira var.
Hayır, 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 onu almam lazım.
Olmadı.
Yes, yes, sağ bana, sağ bana. Yes, hadi. Ya hadi arkadaş.
Adar'cığım topları hep ben topluyorum. Hani sen niye toplamıyorsun top?
Unutmuşum. Getirdim. Bu iki yüzlük kimin?
O sen çarptın düştü.
Gel.
Ben o zaman benim.
Senin değil, çarptın düştü.
Tamam gel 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 gel.
O zaman bunu koyuyorum. Yoksa
Tamam.
Evet.
Benim ara bütün paraları al cebine at. Evet, iki yüzü kazandı şimdi Adar. Şimdi sıra bende. Bir dakika ya, şöyle bir yapsam.
şu topu da alayım.
Tamam, gidiyormuş. Ama hafif kalıyor ya.
Son iki tane.
Of, yirmi lira. yirmi lira da alayım dostum. Evet.
Ya arkadaş anlamadım, top geliyor şuradan geçiyor gidiyor.
Arkadaşlar son dört topumuz kaldı. Ben Adar, ben Adar şeklinde yapalım. Çünkü o paralar artık oraya geliyor. Oradan düşmüyor.
O paralar benim.
beş lira. Adar gel. Son iki topumuz arkadaşlar. Paralar vuruyoruz.
Birini ben atıyorum.
Paralar düşüyor masanın üstünden ancak yere düşmüyor.
Ben şu son etap şu, şu ikisinde de şunları kaldıralım.
Çoğunluk orada kalıyor. Tamam. Al tut bakalım Adar. Atıyorum. Oh! Güzel. Oh!
Ya oh.
Tamam Adar.
Birisi benim.
Birisi senin. Gel bakalım.
Şimdi saymaya geçiyoruz.
<laughs> Bence arkadaşlar şey saymaya gerek yok. Adar'ın paraları orada.
Ben bir sayayım ya. Ben çok merak ediyorum.
Benim paralarım burada. Yani kaç tane iki yüzlüğüm var Adar?
Kaç?
Benim mesela dört tane iki yüzlüğüm var. Adar'ın dörtten fazla, aa, çok fazla varmış.
Üç, dört, dört tane iki yüzüm var yani.
Evet, gel Adar gel, videoyu kapatalım.
Sekiz yüz liram var.
Evet arkadaşlar, bu oyunun kazananı tabii ki Adar oldu.
Ben aldım.
Bu <laughs> oyunda kaybettim arkadaşlar. Bakalım artık bir sonraki oyuna.
Her zaman kaybediyorsun.
Vallahi her zaman kaybediyorum vallahi.
<laughs>
Dün akşam, dünkü oyunda ben kaybettim. Dün de evvelsi gün de o şey oyunu oynamıştık, içecek oyunu. Onu da kaybetmiştim. Aslında bilerek kaybetmiyorum biliyor musunuz? Gerçekten bilerek kaybetmiyorum. Ama bilmiyorum, anlamıyorum. <laughs> Niye kaybediyorsam <laughs> anlamıyorum. Oyunun galibi Adar oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Yuppi.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Abone ve like'larınızı bekliyoruz.
Bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.